Türkiye'de Z kuşağını anlamak istemeyenler var. Onları hedefe koyanlar var. İşte son zamanlarda deizm artıyor veya işte ateistlik artıyor dine e, bilgilendirmeler var. Niye artıyor? Niye e, yeni nesil e, bu dini konularda daha böyle hassas davranmıyor veyahut anlayamıyor? Bunun üzerine araştırmalar var mı? Yok. Eski yöntemle dini anlatıyorsun bu yeni nesile. Ne yapıyor? O sorguluyor. Eski sizi gibi her gördüğüne inanan, sorgulamadan inanan bir nesil yok. Bu Z kuşağı dediğiniz neslin veya e, nesi var? Sorgulaması var. Sorguluyor. Çünkü artık eskiden ne vardı? İslam'a karşı doksanlı yıllarda hangi kimlerin kitapları vardı? İşte Turan Dursun'un vardı. İlhan Arsel bir şeyler söylüyordu. Ne yapıyorlardı? Onlar da fazla böyle kitaplara yazıyorlardı ama internette, sosyal medyada senin karşına gelmiyorlardı. Şimdiki ortamda ne var? Giriyorsun internete, herkes her şeyi söylüyor. Yani televizyonlara çıkıyorsunuz. Mesela sizler Turan Dursun'la işte İlhan Arsel'e şuna buna ne yapıyorsun? Tepki gösteriyordunuz. Şu anda ne var? Çıkıyor e, Celal Şengör ne diyor? Yok diyor. Ruh mu? Yok diyor. Bak diyor araba var diyor. Arabadan diyor motoru çıkarttın diyor. Araba daha çalışmıyor diyor. Benim de diyor böyle diyor olacak diyor. Bedenimi diyor kadavra olarak kullanın diyor. Yani çıkıyor adam ne yapıyor? O adam da bakıyor dinliyor onu. Ha diyor ha, tamam bu adam çok bilgili falan kendi alanında tabii jeoloji alanında. Lan oradan buradan sana ne yapıyor? Dini konularda bir şeyler söylüyor. Seni ne yapıyor? Yanıltmaya çalışıyor. İşte diyor bin sekiz yüzlü yıllarda orada kazılarda bir şeyler bulundu da orada da Nuh tufanı vardı da bak diyor işte dini kitaplarda yazılandan eski yazıyordu orada. Ya tamam. Allah ne diyor sana? Her millete diyor her e, millete ne yapmış? Peygamberle göndermiş. Yani Sümerlere peygamber gitmediğini nereden biliyorsun? Her hepsine gitmiş. E, onların kitaplarında da öyle şeyler yazabilir veya efsane o şekilde yazılmış olabilir. Şimdi bu konularda doğru dürüst cevap var, veren var mı? Yok. Diyor ki arabanın içinden diyor motorunu aldım diyor, araba durdu diyor. E ne yapıyorum? Ben ne derim ona? Yeni nesile ne diyeceksin? Tamam. Diyeceksin Celal Bey, benim telefonum vardı. Yanardağın içerine attım onu. Yanardağ yanıyor. Telefonu onun içine attım. Sim kartım, telefonum, her şeyim yok oldu. Tüh, bütün numaralarım telefon kartımdaydı. İşte her şey gitti. Keşke kartı kurtarsaydım.
Teleoperatörü ne diyor sana? Veya işte şeyde, akıllı telefonlardan şu anda ne var? Ee, yüklenmiş telefonlarındaki bütün bilgiler sanal ortamda. Ha diyor sana gel sana yeni bir sim kartı vereyim. Numaran aynı, sokuyorsun. O, bakıyorsun her şey aynı. Konuşmaların, konuştukların, aradıkların, aradıkların hepsini ne yapıyorsun? Yeniden görebiliyorsun teleoperatörün. Hani ne oldu? Sen arabadan motor çıkartmışsın, gitmişti. Ben tuttum, attım yanardağın içine makinamı. Ama ne var orada? Bütün bilgiler duruyor. Şimdi burada ne yapacaksın? Ruhu nasıl düşün? Bir e, numara senin, telefon numara. Herkese özel bir numara var. Onu ne yapıyorsun? Normalde Celal Şengör'ün göreceği şekilde ne yapıyorsun? Yok ediyorsun. Yanardağın içine atıyorsun onu. Tuz buz oldu. Ama ne oluyor? Ondaki bilgiler teleoperatöründe duruyor. Teleoperatörünü burada ne yapacağız? Allah'la, yaratıcıyla irtibatlandırıyorsun. Yaratıcının elinde bütün ruhun bilgileri ne var? Var. Ne yapıyorsun? Ölüyorsun. Berzah aleminde duruyorsun. Nasıl? Nasıl? Sim kartın orada duruyor ama onun gireceği bir telefon kabı yok. Yani onun şey edecek. Onu ne yaparsın? Allah diyor ki ben diyor ister taş olun, ister toprak olun diyor. Ben sizi yeniden yaratacağım. Ne yapacaksın? Ruhlar da onlara iade edilecek. Yani telefon numaraların onlara e, ne yapacak? Orada gözüküyor. Ha diyorsun ben diyorsun attım yanardağın içine kurtuldum. Sim kartım da gitti. Benim kaydım yok. Yok yok. Kaydın ne diyor? Var burada. Bak diyor. Telefon sim kartını koyduğun zaman kimi aramışsın, kim seni aramış, ne etmişsin, hepsinin hepsi var. Sağında solunda ne oluyor? Melekler yazıyor seni, seni diyor. Yazıyor mu? Yazar. Her gördüğünü kaydediyorsun e, gizli kameralan. Allah'ın sistemi bu kadar e, etrafına bakıyorsun. Bir insanın yaptığı sistemden ne? Çok daha mükemmel. E ne yapar? Bunu genç nesile, Z kuşağına anlattığın zaman Allah'ın varlığına ne yapar? Ruhun varlığına inanır. Celal Şengör diyor ki benim aklım var diyor. Sen ne diyorsun? Z kuşağı ona diyor ki aklını göster bana. O diyor ki gösteremem. Ya göster bana ne yani, tart bir şey et. Hadi aklım sayesinde yaptıklarım var. Görüyorsunuz ben diyor böyle şey diyorum. Aralarda irtibatlar kuruyorum. İşte kendi atalarım olan onun atası Helenler. İşte Sırp mırpım diyor ya kendine. Burada arşivdeki videoma bakın. Orijinali var. Ee, ne yapar? Onlar işte bir şeyler yapmışlar da onlardan bağlantı falan kuruyor. Sizin kafanızı ne yapıyor? Karıştırıyor. Ee, bakıyorsun akıllı gibi gözüküyor. Akıl nerede? Akıllı bir göstergesi yok. Şimdi Allah ne diyor? Benim benim varlığımı anlamanız için etrafınıza bakın diyor. Akıl dışı bir şey var mı diyor. Ne bakıyoruz? Evrene bakıyoruz. Samanyolu galaksimizde yüz milyarlarca yıldız var.
Ondan sonra yüz milyarlarca galaksi var. Yani her şeyi, her yerde ne yapıyorsun? Bir yaratıcının varlığını görüyorsun. Allah diyor ki ben oyum diyor. E, öbürü diyor ki aklım var, sana gösteremem. Öbürü diyor ki Allah bana göster de inanayım sana. Ya etrafına bak diyor. Aynı şey. Şimdi bunu Z kuşağına anlattığın zaman ne yapar sana? Allah'ın varlığına da ne yapar? İnanır, etrafına bakar. İşte dediğim sim kart olayında ruhun varlığına inanmıyorsun, al sana. Ruhun varlığı, her bedenin ayrı ayrı ne yapısı var? Herkesin ayrı ayrı ruhu var. E, hesap gününde ne yapacak? Onlar iade edilecek. Ondan sonra değişik yaşam var. Bunu anlamamak zor değil ki bugünkü çağda. Şimdi diğer konu işte diyor e, ben diyor niye namaz kılayım diyor. Niye ibadet edeyim diyor. E, Allah sana ne diyor? Ben sana diyor bir yaşam programı verdim. Doğdun annenin karnından ölene kadar güzel şeyler yap diyor. Cennete de gidersin. Hem de burada e, ruhun bilinçlenir. Daha bir dünya yaşam, yaşam var burada. Gözün kapayıp açınca kadar diyor. Yani çok kısa denin senin diyor ahiret hayatına veya diğer şeylere göre. Sen ne yapıyorsun? Senin elinde bir program var. Bilgisayar şunu da değerlendirelim. E işte bir Microsoft program var. O programı doğru dürüst kullandığın zaman ne yapıyorsun? Güzel şeyler yapıyorsun. Hedefine de ulaşıyorsun. Orada da ne var? Bir virüs programı var. Virüs programına karşı da ne yapıyorsun? Güncelliyorsun virüs programını. Ne yapıyor? Virüsler sana etki etmiyor. Sonuçta o programdaki sonuca ne yapıyorsun? Gidiyorsun. Şimdi Allah sana bir ne yapıyor? Yaşam programı vermiş. Burada diyor ki sana şeytan var diye şeytana karşı dikkat et. Bir de diyor güncel olarak diyor, bu programda daha güzel e, hareket edebilmen için beş vakit namazını kıl, ibadetini at, yap. Güncellemeni her gün beş kez yap. Ne şeytan sana yaklaşır diyor, ne de yolundan diyor, gideceğin yolda diyor sana engeller e, fazla gelmez, aşarsın onları diyor. Ne yapıyor? Namaz ne? Günde beş kez antivirüs programınızı yüklemek, güncellemek. E, bu kadar basit. İnsan program yapmış sana diyor. Virüs, antivirüs programını kullan. E, bunda e, zarar, zarar görmezsin. O şeylere karşı korusun. Allah da sana diyor ki ibadet et. Hem e, moral olarak güzel ol, hem de diyor seni sana gelecek kötülüklerden, diğer şeylerden seni korusun. E, bu kadar basit. Sen şimdi bunu bu şekilde yeni nesile, Z kuşağına anlatan var mı? Yok. Ve ben on sekiz sene önce kitabıma yazmışım bunlar arkadaşlar. Ee, İslam'la ilgili orijinali Fince olan dört dilde yayınlanmış kitabım var. İki dilde hazır. Bunun Fince orijinali. Ondan sonra Almancasını yaptım. Almanya'da gittiğim zaman gençlerden bir tanesi alıyor, geliyor, bakıyorsun sıraya kuyruğa girmişler. Ya diyor niye? Ne, niye diyor? on iki yaşında, on üç yaşında çocuklar da var. Diyor ki çok kolay anlıyoruz diyor. Niye? Ben onlara net şekilde gayet onların anlayacağı bu çağdaki anlayacağı şekilde dini konuları otuz başlık altında anlatıyorum. Bir de ne yapıyorum? Tevrat, Kur'an, İncil ve bugünkü sistem karşılaştırmalı olarak.
Bugünkü sistemden, bugünkü teknolojinin geldiği e, aşamayla karşılaştırıyorum. Şu verdiğim bilgisayardaki antivirüs programıdır, şunu bunu. Finli Müslüman olmuş bir kişi altmış küsur yaşındaydı o zaman. Ben dedi böyle güzel bir açıklama dedi hiçbir yerde görmedim dedi. Aynı şekilde Allah'ın varlığının açıklamamda. Böyle şekilde dedi, net bir şekilde bu işte telefondaki sim kartındaki numara şu bu olayınla ben bu şekilde net bir şekilde görmedim. Ne yapıyorsun? Celal Şengör diyor ki arabanın içinden diyor motorunu aldım diyor. Bitti diyor, beni kadavraya götürün diyor. Ben de ne yapıyorum? Diyorum telefonu diyorum volkanın içine atın, yanan volkanın içine. Erisin, tuz bu, hiçbir şey kalmasın ondan. Ne yapıyor? Teleoperatörüne gidiyorsun, diyor sana numaran kaç bu. Tamam, sim kartını veriyor sana bir tane, yüklüyor. Her şey onda eski konuşmaların, şunların bunların her şeylerini ne yapıyor? Gene orada teleoperatöründe kayıtlı. Ben şundan telefon konuşması yapmadım diyemezsin. Şu beni aramadı diyemezsin. E Allah da diyor sana ki sağda solda seni gözetliyorum diyor. Senin diyor bir ruhun var diyor. Bu ruhunu diyor yeniden bir başka bedenle e, ne yapacağım? Dirilteceğim diyor. İster taş ol ister kaya ol diyor. Ya şu, şu çağda buna gelmişsin. Daha da ilerleyeceğiz çağımızda. E yeni nesile bunu bu şekilde anlattığımız zaman Z kuşağı dediğin diyeceksin, ne yapacak? Allah'ın varlığına daha kuvvetli inanacak, diğer şeyleri daha iyi anlayacak, daha iyi anlatacak. Sen geliyorsun ona, ne yapıyorsun? Sen zaten bir, otomatik olarak bir onları şey yapıyorlar, nedir o? E, e, dışlıyorlar. Ondan sonra sorularına cevap veremiyorsun. Adam ne yapıyor? sekiz yaşında çocuk vardı Finlandiya'da. İşte oturuyoruz. Beni çocuklar gördüğü zaman bana hemen gelirler. Çünkü benden öğreniyorlar, bilgi alıyorlar. Bir de ben böyle çocukları cimciklemem mümkün yok. Karşıma oturturum, büyük adam gibi konuşur. Arkada birinden duymuş. İşte dini menkıbe anlatıyor. İşte e, hayvanla insan konuşuyormuş. O ona dedi, böyle dedi. Geldi Yakup amca diyor. Hayvanla nasıl konuşuyormuş diyor. E, Bakın sekiz yaşındaki çocuk ne yapıyor? Sorguluyor. Sen şimdi bunları bu şekilde artık bu nesilden bu şekilde bunları anlatamazsın. Ha, ha, Kur'an'da ne oluyor? Hazreti Süleyman'da o ilim verilmiş ama diğerlerinin hayvanlarla konuşması şu bu bu. Şu andaki aleda teknolojimizde buna ne müsait değil veya bilgimiz buna müsait değil. Belki hayvanlara konuşulur mu? Konuşulur. Çünkü Hazreti Süleyman ne yapmış? Onların dilini biliyordu. Şimdi bu şekilde gelip e, e, yeni nesile şu çağda bu teknolojiyle geldiğimiz seviyede yorumlar yapıp onlara dini bu şekilde anlatmak gerekiyor. O zaman ne yapıyor? Sana inanıyorlar. Dine ne yapıyorlar? Daha sıkı sarılıyorlar. Bunun ne örneğini ben dediğim gibi gördüm. Almanya'da hayret ettim. Kuyruk nasıl? Niye arkadaşlar almış? Hemen onlar da gelip alıyorlar. Bir tanesi de dedim sen niye almadın dedim. Ben çok ucuz veriyordum orada şey kitabı. Dedi dedi benim param yok dedi. Böyle boyun eğdi. Tamam dedim, ismin ne? Tak imzaladım verdim ona. Ben küçük kitabı denedi. Masrafları e, karşılanıyor.
Öbür baskıya harcadım. Ondan sonra gelen paradan bedava dağıttım. Kendi cebime ondan hiçbir şey koymadım. Hala da da veriyorum. Finlandiya'da meclise getirdim. iki yüz tane bıraktım. Gazetecileri bıraktım. İslam'a saldıranlara karşı ne yaptım? Durdum durdum. iki bin dört yılında mecburiyetten kitap yazmak zorunda kaldım. Kimse İslam'ı saldırmıyor. otuz baş e, e, saldırmıyor diyorum. E, savunmuyor. Ne yaptım? otuz başlık altında. Sen töre cinayeti mi var? Bakalım diyorum. Kur'an'da var mı? Yok mu? Kur'an'da yok. Tevrat'ta var. İncil'de var. Kadınların sünneti. Ya bırakın kadınların sünneti. Erkeklerin sünneti Kur'an'da yok. Sünnet olayı Tevrat'ta var. Sünnetsiz bir adamla masaya oturup yemek yemen de caiz değil. Kadınların sünneti ne yapıyor? Afrika'da Hristiyanlar, Yahudiler kadınları sünnet ediyorlarmış. E, Müslümanlar da Somaliler, Momaliler yapıyorlarmış. Ben de Finlandiya'ya gelince ilk, ilk kez duydum. Bir de belgesini veriyorum, açıklıyorsun onlara. Diğer bakımdan işte dediğim gibi böyle ne yaptı? Kadın haklarını anlatıyorum. Da gelin diyorum. Kur'an'da bakalım. Bir de Tevrat, İncil veya bugünkü sisteme bak bakalım. Ne yapayım? Karşılaştırmalı olarak anlatınca onlara e, devamlı bize saldırıyorlardı. İslam'a saldırıyorlar biliyorsun. E, işte terör olayı Kur'an'da yok. Bir insan öldüren tüm insanlığı öldürmüş diyor. Savaşta, savaş esirlerini yakaladığın zaman da ne yapıyorsun? Ondan sonra diyor onları serbest bırak. Ama açıyoruz Tevrat'ı. Hazreti Musa'ya bile ne yapmış? Orada yazmışlar. Diyor ki savaş esirlerini getiriyorlar Hazreti Musa'ya. Hazreti Musa diyor ki niye bunları buraya getirdiniz diyor. Erkekle yatmamış kadınlar hariç, yani bakireler, kız çocukları hariç, çoluk çocuk diğerini öldürün diyor. Ben de diyorum kitabında Hazreti Musa büyük bir peygamber olarak böyle bir emir vermez ama burada kitaba yazılmış. Taşı savaş esnasında savaştan sonra herkesi Tevrat'a göre öldürüyor. Yok edeceksin. Ağaçlar, meyveler, her şey yok oluyor. Kur'an'da böyle bir şey yok. Getiriyorsun, ne yapıyorsun? Ona o şekilde verdiğin zaman e, onu batılı anlıyor. E, eşcinsellikle ilgili Kur'an'da ne yapıyor? Eşcinselleri kötü bir şey olduğunu söylüyor. Eşcinsellere cezayla ilgili herhangi Kur'an'da bir şey yok. Ama Tevrat'ta diyor öldüreceksin onları, kanı yani hemen öldüreceksin onları diyor. E diyorum yani şimdi bu, bu burada, bu burada yazıyor. Böyle böyle. Ben ne yaptım? otuz başlık altında hepsini ne yaptım? Karşılaştırdım, anlattım. İbadet konusuna geliyorsun. Hazreti Mus, İsa'nı İncil'de yazıyor. Çünkü bir kişiye yazarken onun kitabına yazacaksın. Siz bizim en büyük yaptığımız hata ne? Senin kitapların yanlış. Otomatik başlıyor kitaba. İnanmıyor. Ya sen getir diyorum. Kilisede kabul ettiğin İncil var mı? Tevrat var mı? Var. Eski Ahit de var çünkü kısmında. Gelin diyorum karşılaştıralım kitabımızla yani. Hazreti İsa ne diyor İncil'de? İbadet vakti geldi diyor. Gitti ibadet etmeye. Yani ibadetin vakitleri var. Hazreti İsa gidiyor, ibadet ediyor. Hazreti İsa sünnet olmuş. Sekiz günüken. Arkadaşın Arkadaştan Finli seksen küsur yaşındaki bir kişi ödünç almış benim kitabı. Okumuş, geri gelmiş. Ya demiş Hazreti İsa için demiş ben onun sünnet olduğunu bilmiyordum demiş. Ya şimdi ne yapıyorsun? Böyle şekilde anlat. Okuyor. Yabancı da okuyor, batılı da okuyor. Sen ne yapıyorsun? Otomatik olarak bir kitabı başladığın zaman karşındakilerin her senesi fikirlerin hepsi berbat diyorsun. Adam üç dört sayfada sonra ne yapıyor? Seni okumayı bırakıyor. Seni okumayı bırakıyor. Niye? Adama hakaret etme. Sen al, olduğu için et. O zaman sen ne yapıyor? Sonuna kadar okuyor. Benim kitabım mesela özellikle e, yeni Müslüman olmuşlar Avrupa'da. Ne yapıyorlar? Alıyorlar. Ondan sonra getiriyorlar. Ne yapıyorlar? Daha fazla alıp arkadaşlarına dağıtmaya çalışıyorlar. Ailelerini dağıtmaya çalışıyorlar. Çünkü niye? Savunma kitabı. Müslüman olmuşum ben ama bak diye Müslümanlıkta bunlar var diyor. İslam şeyde nedir o? E, Kur'an'a göre. Şimdi bizim e, diğer konu ne? Benim kitabı mesela herkes aldı. Süleymancılar da aldı. Çünkü gençler, özellikle çocuklar. Hayret ettim. Birisi diyor bana, sen diyor Süleymancılara da kitap sat, aldılar seninki. Nasıl anladın? E, çocuk, çocuk kız çocuklarını şeyden e, eşap bağlama şeklinden anlamış onları. Hepsi aldılar. Sadece <clears throat> Fethullah Gülen taraftarları hariç. Çünkü iki bin altı yedi yıllarında Almanya'daydım. Ee, o yıllarda şey yaptım. Kitap fuarlarında sağ sola. Onlar da emir vermişler herhalde. Almadı. Niye almadılar? Çünkü kitabımda şunu diyorum. Dinler arası diyalog diyenler dini bilmiyorlardır diyorum. Bakın. Türkiye'de işte on beş Temmuz'a geldiniz ondan sonra. Ben ta nereden diyorum? Kitabıma koymuş. Niye olmaz? Dinler arası bir kere diyalog olmaz. Bu yanlış diyorum. Kur'an'a göre dinler arası diyalog yapıyorum. Dinler var diyen, Kur'an'a göre dinler var diyen Kur'an'ı bilmiyordur. Niye? Ne Kur'an'da, ne İncil'de, ne Tevrat'ta yeni bir din yok. Tevrat'ta diyor dedemiz İbrahim'in dini. İncil'de aynı şekilde Hazreti İsa diyor ki ben e, e, geçersiz kılmaya değil tamamlamaya geldim diyor. O da dedemiz İbrahim'in dini diyor. Kur'an'da diyor bu dedeniz İbrahim'in dini diyor. Kur'an'da tek din var. İbrahim'in dini. İsevi, Musevi veya işte Batılıların dediği Muhammedi böyle değişik dinler yok. Hristiyanlık dini Kur'an'da yok. Yahudilik dine bir din Kur'an'da yok. Nasaralı, Nasaralılar var. Hristiyan diyor mu? Bir kelime geçiyor mu öyle bir şeyde Kur'an'da? Geçmiyor. Yahudilik din ismi değil, Kabil, e, boy ismi. Yani Hazreti e, Yakup'un oğlu Yahuda'nın isminden geliyor. İsrail oğulları da Yak- Hazreti Yakup'un diğer ismi olan İsrail'den geliyor. Kur'an'da diyor mu? Var mı öyle bir din? Yok. İsa'ya, Musa'ya Verdiğimizi işte İbrahim'e, Nuh'a verdiğimizi sana veriyoruz diyor. E şimdi sen turtan buradan tutuyorsun. Hazreti Musa'ya bir din kurucusu, Hazreti İsa'ya bir din kurucusu, Hazreti Muhammed'e bir din kurucusu şeysini yapıyorsun. Ondan sonra dinler arasında diyalog yapıyorsun diyorum. Bu diyorum ne? Yanlış. Siz ne yapacaksınız? Türkiye'de böyle yapacaktınız. Onların fikirlerini çürütecektiniz. Belki on beş Temmuz'da olmayacak. Ama Türkiye'de ne yapıyor? Siyasetçi yaklaşıyor ona. O sen büyük alimsin, öbürü büyük. Adamın otomatik olarak şeyi kurmuş nedir o? Binayı kurmuş, yanlış binayı kurmuş. Dini bilmiyor senin din alimin. E ondan sonra niye işte niye adamlar kitabımı alırlar mı? Alırlar. Zehirliyor benim kitap çünkü. Tabak iki bin yedi iki bin altı yıllarından bahsediyorum sizlere. Ondan sonra Said Nursi. Adam inanıyor. Evet, al, bak bütün ki her dini kitabı ne bulursam karşı İslam'a hakaret edenlerin hepsini okuyorum. Niye? Çünkü karşıdakinin fikrini bilmem. E Said Nursi'nin ne yapıyorsun? Ebced hesabı diyor ya. Ebced hesabı büyücülük arkadaşlar, falcılık geleceğe göre. Almış kitabına yazmış bunu. Din alimi niye yazsın? Nasıl yazar bunu kitabına? Ne yapıyor? Yahudiler sürgünde Babil'e gidiyorlar. Babil sürgününde Babillilerden öğreniyorlar bu rakamları. La, e, söz, şifrelemeyi. Çünkü orada varmış. Ondan sonra kitap onlar. Ondan sonra Tevrat'ı yeniden yazdıkları için bazı şeylerde onu kullanıyorlar. Oradan da bizimkilere geçmiş. Bizimkilere de ebced hesabı diyor. Sana büyücülük şudur budur. Ne yapıyor? Yapıyor. Geleceği Allah'tan başka kimse bilemez. Ne yapıyor? Gaybten sana gelecekten haber veriyorlar. İşte şu olacak. Şu ebced hesabı yaptım. Bunu Said Nursi bunu kitabına yazmış kardeşim. Bunu kitabına yazan bir kişiye ben alim malim demem. E, Fethullah Gülen'i ne yapıyorum? Kitaplarında zaten yanlışlar dolu. Bir defa diyorum dinler arası diyalog diyorsun, diyen diyorum dini bilmiyordur diyorum. Doğru demişim mi? Kur'an'da din gösterin bana, bir tek bir tane var. İslam. Veyahut bir şey değil. Matematik bir kitabı var ortada. Dini öyle düşünün. Dini kitabı. Dini düşünün, bir matematik kitabı var. Bir kitap var. Matematik kitabı. Bir matematik kitabını değişik öğretmenler anlatıyorlar. Hazreti Musa anlatıyor, Hazreti İsa anlatıyor, Hazreti Muhammed en son peygamber olarak anlatıyor. Ne diyor? Allah'a nasıl kulluk edeceksiniz? Nelere dikkat etmeniz lazım? Gene kurallar temel olarak aynı. Kur'an'da ne yapıyor? Biraz daha yumuşak Tevrat'a göre kurallar. Bu konularda sizlere ileride ne yaparım? E, videolar yaparım. Kitabımın her bölümünde sizlere aktaracağım arkadaşlar. Özellikle bu genç nesil, Z kuşağı, sizler beni kolay anlıyorsunuz biliyorum. Sizlere yönelik yine ne yapacağım? Yapacağım. Şu andaki videom yirmi dakika şu anda oldu. Bundan sonra böyle Z, Z kuşağına ne yapacağız? Dini doğru dürüst anlatacağız. Yok Türkiye'de ateistlik artıyormuş, deizm artıyormuş. Yani deizm şu, Allah'ın varlığına inanıyor, yaratıcının varlığına ama peygamberlere inanmıyor, inanmıyor dine. Arkadaşlar okuyup değişik güncel e, gelişmelerle beraber değerlendirip Yorumlar yaptığımız zaman, sizlere anlattığımız zaman ne yapacaksınız? Siz de gerçekten Allah'ın varlığına inanacaksınız. Günde beş vakit ibadetinizi yapacaksınız. Ondan sonra orucunuzu tutacaksınız. Oruç ne? Arkadaşlar on bir ay çalışıyorsunuz, bir ay tatile gidiyorsunuz. Böyle de on bir ay vücut çalışıyor, bir ay da dinlendiriyorsunuz onu. Bu kadar basit ya. Tatile niye gidiyorsun? Zihnin boyu, şey, vücudun yoruluyor. Ne yapıyor? Kendini yeniliyor. Bunun faydası ne var? Var. Evet arkadaşlar, şimdilik e, bu konuda sizlere bilgi verdim. Özellikle Z kuşağını savunmak için, onları anlayabilmeniz için Celal Şengör gibileri de ne yapıyorsunuz? Bir tane pıt diye gidiyor arkadaşlar. Basit. Kendilerini alim zannediyorlar ama gitsin alsın cep telefonunu atsın yanardağın içine. Ondan sonra o yok oldu desin. Ondan sonra ne yapıyorsunuz? Gidiyorsun terör operatörüne. O numarayı söylüyorsunuz. O kendine ne yapıyor? Canlanıyor. Bu kadar basit. Hepinize Helsinki'den selamlar. Kalın sağlıcakla.